Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle altını, geçtiğimiz hafta yaşananları ve gelecek hafta ya da daha önümüzdeki haftalar olabilecek teknik seviyeleri beraberce konuşacağız. Ancak videoya başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ki böylece birçok bilgiden hızlı bir şekilde faydalanabilmenizi, ayrıca bu videoya da bir yorum, bir beğeni atarsanız çok sevinirim. İsterseniz şimdi gelin videoya geçelim. Şimdi bana arada sorular geliyor. Biz neden ons altına bakıyoruz diye. Bizim ülkemizde gram altını etkileyen bir dolar bir de ons altın var. Ancak dolarda herhangi bir değişim olmadığı için, hatta dolar hafif geri çekilmelerle Merkez Bankası'nın dolar rezervlerini güçlendirmeye çalışmasıyla ve fiyatının değişmemesiyle ve bunu bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti çözmüş durumda. Bu durumdan dolayı sadece aslında onsun hareketlerine bağlı değişiyor. Ons da hatırlarsanız zirvelerine ulaşmıştı ve bir geri çekilme yaşamıştı. İsterseniz gelin geçen hafta ne gibi veriler Amerika tarafında açıklandı? Çünkü ons onlar etkiliyor. Onlara kısaca göz atalım. Gördüğünüz gibi çarşamba günü açıklanan ham petrol stokları ve perşembe günü açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Burada fark ettiyseniz bu başvuruların arttığını görüyoruz. Yani işsiz sayısı fazlalaşmış. Bu da aslında enflasyonist baskının azaldığını gösteriyor. Yani Fed'in artık yeni bir faiz arttırımı yapmasına gerek olmadığını, hatta faizleri de yavaştan düşürmeye başlaması gerektiğini söylüyor. Yani bu birazcık piyasaları soğutan bir haber ki bizim de istediğimiz bir haber. Sadece altın yatırımcısı değil, borsa yatırımcısı da bir an önce Fed artık faizleri indirsin. Yabancı yatırımcı orada faizle parasını tutmak yerine gelsin Türkiye'mizdeki güzel şirketlere parasını yatırsın istiyor. Yani hepimizin istediği bu Türkiye olarak. Ayrıca ons altın yatırımcısı da alım yönlü oynayan ons altın yatırımcısının da istediği bu. Şimdi haftaya açıklanacak verilere bakacak olursak burada da gördüğünüz gibi Salı günü Almanya'ya ait ve üretici fiyat endeksleri var. Powell'ın konuşması var. Bakın buradaki konuşması aslında birazcık seyrini etkileyecek. Eğer altında işlem yapıyorsanız salı günü Powell konuşması öncesinde işlemlerinizi kapamanızı tavsiye ederim. Çünkü stop falan bırakmıyorlar. Mumların boyları uzuyor, iğneleri uzuyor ve Ters tarafta kalırsanız ciddi zarar da edebiliyorsunuz. Önerim burada işlem yapmamanız. Çarşamba günü de aynı şekilde diğer veriler açıklanmaya devam edecek. Bunlar da yine tüketici fiyat endeksleri bla bla diye devam ediyor. Yani bizi ilgilendiren şeyler aslında. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Tabii burada Powell'ın konuşması çok önemli olacak. Şimdi haftaya dediğim gibi bu gelişmelerin ışığında altın kendine bir yol çizecek. Ama son bıraktığımızda altın neredeydi? Şimdi bizim bir paralel kanalımız var. Her zaman gösterdiğimiz. Ve o paralel kanalı, derin ve yükselen paralel kanalımızı haftalıktaki gördüğünüz gibi alt banttan üst banda çıkmaya çalıştık. Hatta şu açıklanan veriler ışığında geçen haftalarda bir düşüş yaşadık. Yani orta banda kadar geldik diyebiliriz. Orta bandı bir böyle dokunduk diyebiliriz ve orta bandın altına inmek istemeyen bir altını burada görüyoruz fark ettiyseniz. Hatta şöyle söyleyelim. Açıklanan veriler ışığında eğer buradan aşağı inmez ise şöyle bakacak olursanız gelmek isteyeceği ilk noktaya zaten gelmiş çıkmış 2385'lere. Ve buradan sonraki hedefi 2452'ler, 2505'ler, 2559'lar diye devam ediyoruz aslında. Sonrasında da 2635 ve 2732'ler var. Burada açıklanan veriler önemli olacak. Bir de şurada bir talep alanı var gördüğünüz üzere. Yani maksimal bu bölgelere bir inişler yapıp sonrasında kaldığı yerden devam da edebilir. Bir alttaki talep alanı bölgesi de gördüğünüz gibi şu bölge 2200'ler civarında. O yüzden bu rakamlara dikkat etmek gerekiyor. Hatta şöyle geri çekilme devam ederse nereye kadar çekilebilir diye baktığımızda bakın 0.236 ile 0.382 arasından bir tepki vermiş. Yani 2324'lerle 2259'lar arasında. Bu seviyelerin altına gelir mi? Gelirse de göreceğiniz üzere 2200'ler var ve 2154'ler var. Dediğim gibi buradaki veriler aslında tamamen biraz da açıklanacak verilere ve Powell'ın konuşmasına göre biraz şekillenecek. Ben istiyorum ki bir de pivotlara bakalım.
Pivotları şöyle günlüğü açıp bakalım istiyorum. Pivotlara baktığımızda ise şu an aylık pivotu burada takılmışız. Bakın görüyorsunuz. Burada bir toplama alanı olmuş, bir bekleme alanı olmuş. Ve aylık pivotun üzerine atmışız 2315'ler. Yani maksimal aslında düşebileceği 2328'leri gösterip sonra tekrar yukarı verebilirler haftaya. Çünkü Powell'ın konuşmasında da ne gibi şeyler değişecek bilmiyoruz. Ve burada da RSI'da da aslında yükselişe doğru giden bir gösterge var ve 2402'ler bizim aslında ilk hedeflerimiz olacak. Sonra 2518'ler diye devam edeceğiz aylık dirençlerimizde. Aşağı inersek de bakın 2200'ler demiştim. Burada da pivotlarda da aynı değerleri veriyor. 2200'ler var, 2151'ler var. Ama bu seviyeleri çok inmesi, test etmesi çok da beklenmiyor. Burada benim önerim ters yönlü işlem yapmamanız, düşüş yönlü. Çünkü nereden götürecekleri belli değil ve yükselmeye devam ediyor ve FED faiz indirecek. Bu sebeple de gram altın tarafında da yükselişlerin olması söz konusu olacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu hafta da altındaki genel beklentileri, genel oluşabilecek fiyatları, teknik destek ve dirençleri konuşmuş olduk. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi bir hafta sonu diliyorum.